Selamun aleyküm, ben Fatih. Liman Ayık Yaşam Derneği'nde görev almaktayım. Bugün sizlere Ayık Yaşam programından AŞIRI COŞKULARA KARŞI DİKKATLİ OLUN konusunu ele alacağız. Aşırı coşkuların bizim bağımlılık hastalığımızla ne ilgisi var? Neden dikkat etmemiz gerekiyor? Şimdi aktif bağımlılık dönemimize dönecek olursak, herhangi bir iş yerine, bir düğüne, bir maç izlemeye, arkadaşlarımızla beraber belki bir kafeye, bir sahil kenarına gitmek gibi etkinliklere katılıp buralarda keyifli vakitler geçirebilmek için öncesinde madde kullanımına ihtiyaç duyuyorduk. Bu yaşayış şekli bizlere madde kullanımı olmadan herhangi bir faaliyetten keyif alamayacağımız düşüncesiyle eşleşti. Çoğumuz genellikle böyle anlarda zaten neşeliyken bu duyguyu daha da arttırabilmek için içtiğimizi görürüz. Özellikle bir şeyi kutlarken ya da kendimizi olağan dışı mutlu hissettiğimizde tedbirli davranmamız gerekir. Çünkü bu faaliyetlerdeki duygularımız ile madde kullanımı birbiriyle ilintili hale gelmiştir. Bağımlı olmayan kişilerde bu faaliyetlerde herhangi bir madde ya da alkol kullanması bir sorun oluşturmazken bize de bu kişiler tarafından bir şeyler içme teklifinde bulunup baskı oluşturulabilir. Bazı kültürlerde eğlence ve hoş vakit geçirmenin içmeye bağlı olduğu düşüncesi vardır. Her ne kadar biz eğlenmek için bir şeyler içme davranışı gerekli olmadığını anlasak da bu bağlantı beynimizde varlığını sürdürür. Bu sosyal baskıyı kendimizden uzaklaştırmanın birçok yolu vardır. Öncelikle biliyoruz ki hiçbir istisna durum olmaksızın ne zaman, nerede, hangi sebeple ya da hiçbir neden yokken de bir duman madde ya da bir kadeh içki bizim hastalığımızı tekrardan harekete geçirecektir. Herhangi bir sosyal baskı ya da ortada kutlanılacak bir olay olmadığında bile kendimizi aşırı iyi hissettiğimiz zamanlarda bu hastalık bize sinsice yaklaşacaktır. Bu aşırı iyi hissetme durumu olmadık zamanlarda ortaya çıkar ve neden içme isteği ortaya çıktığını bile anlamayız. İçme isteği geldiğinde asla paniğe kapılmamalıyız. Bilmeliyiz ki içmeyi düşünmek ve içmeyi istemek aynı şey değildir. Bu her iki durumla bizi endişe ve korkuya sürüklememeli, hatta bağımlılığın tehlikeli tarafını hatırlatan uyarıcılar olarak düşünmeliyiz. Bu istek bizim aşırı coşkulu ortamlara girdiğimiz sürece hep var olacaktır. Bu durumda gayet normaldir. Bu yüzden aşırı coşkulu yaşamayın demiyoruz. Aşırı coşkulara karşı dikkat etmeliyiz diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.